Nasrettin Hoca bir gün yolda yürürken iki yüz akçe parasını kaybetmiş. Kaybettiği parasını bulamayan ve çok üzülen hoca ne olur bulunsun diye dua etmiş. Aynı zamanda yaşadığı şehrin en zenginlerinden biri uzak diyarlarda bir yerde çıktığı gemi yolculuğunda kötü bir fırtınaya yakalanmış ve eğer kurtulursam Nasrettin Hoca'ya iki yüz akçe para vereceğim diye adak adamış hemen. Kötü fırtınadan kurtulan adam hemen gelip bu parayı hocaya vermiş. Hoca şaşırmış ve ey Allah'ım sağ ol, bu ne dolambaçlı yolmuş. Ben parayı nerede yitirdim? Nereden çıktı? Gerçekten de akıl sır ermiyor demiş.